Şu boşalma olayını ben bir türlü alışamadım ya. Niye ben boşalıyorum motorumu? Şimdi sağdan yukarı mı çıksak? Sağdan yukarı çıksak nereye çıkacağız? Olmaz. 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 Olmaz, olmaz. Olmaz. Orası olmaz. Neresi var? Şuradan çıkalım bakalım. O neydi lan? Olmaz, olmaz değme hiç. Neyse, ezan okunuyordu. Ay, motorun sesinden kendi sesimi duyamıyorum. Vallahi zor. Dur bakayım, bu adam beni geçti. Anam, Mondial beni geçti. Neyse. Şehir içindeyiz, yapacak bir şey yok. Hız sınırlarına uyalım. Uymazsak çarparız. Çarparsak vicdanımız sızlar. Ses deneme deneme ses. Şu anda çok sakin ve güzel bir şekilde konuşuyorum. Hız kilometrem gayet güzel. Yani kilometreye bakma olayından kurtulamadan M T sıfır yedi gibi ölüm makinesi kullanmak gerçekten aptallık. Akıllıyım demedim ulan. Neyse, başım ağrıyor bugün. Bugün çok garip bir gün. Ben şimdi Hüseyin abinin yanına nasıl çıkarım diye bir hesap yapıyorum. Eski belediye binasının oraya nasıl çıkıyorduk biz lan? Çok uzakta kalıyor diye biliyorum ya. Ha, buldum. Vallahi buldum. Yani ee, deneme deneme. Ya videoyu istediğim yerden kesip istediğim yerden bağlayabileceğim için bir korkum yok. Ee, yolu buldum. Lakin çok kötü bir yoldan gidiyorum. Nedir bu kötü yol baba? Şehir içi. Eyvallah, yol verdiğin için sağ ol. Sol tarafta yol şeritleri olmuş ikili. Solundaki araç da bana yol verdi gibi geldi. Neyse ki ben motosikletim, lakin şuradan gitsem mi? Ben gidecektim ya. Ben yukarıdan gidecektim ya. Vallahi aşağıyı nasıl tutturacağız? Mercedes ablacığım çık. Aynen öyle, o kap ha, kaportan sağlammış. Vallahi bir an dedim ha, o kaportayı kaldıran bize de kaldırır. Şimdi saat yirmi altı geçiyor. Hüseyin abiler on dakikalık yolu bitirdi. Lakin ben nereden gideceğim Hüseyin abinin yanına? Of, bak şu sese bayılıyorum. Nasıl geliyor kameraya bilmiyorum ama gelmiyordur bence ya. Oğlum kamera... Ay, burnum kaşındı. Aa, burada da trafik var. Evet, iş çıkış saati olduğu için her yerde trafik olacak. Bakalım gidebileceğiz mi Hüseyin abiye? Şimdi ben iyi bir profesyonel bir motorcu değilim. Ama işte ya yol trafiği, yolu biliyoruz yani, anlatabildim mi?
Bu yolu bitirip soldan sağdan falan plan yapacağız da bu yolu nasıl bitireceğiz? Çünkü yani ilk kamera deneyimi olsun, ilk şey olsun bayağı bir sıkıntı. Aziz Allah, güzel bir ezanımız var. Burası Gebze'nin Mustafa Paşa, Çoban Ali Mustafa Paşa Camii. Çoban Mustafa Paşa Camii. Şahsen Çoban Mustafa Paşa Camii'ni çok severim. Küçükken standart, yani küçükken büyükken fark etmez de. Hop gel ablacığım. Burnum çok kötü kaşındı. Burnum çok kötü kaşındı. Burnuma ne geliyor ki acaba? Allah, daha ikinci vitese çıkamadık. Hop, burası çok güzel. Yol verin. Aynen öyle, herkes herkese yol versin. Ananı satayım. Burnum kaşındı. Kask giy ablacığım, kask giy. Lan ikiye geçmenin mantığı yok. İkiye niye geçeyim? kırkın üzerine çıkamıyorum ki. Yollarımız gerçekten çok kötü. Olmaz olmaz deme hiç. Olmaz olmaz sevgilim. Zaman neler gösterir. Belli olmaz sevgilim. Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi. Biz bir video çekelim dedik. Hayır, giriyordum. Az daha arabaya giriyordum tabi. Lan oğlum. Busted boss. Hayır, burası Murat geldi kardeşim benim. Kankam benim ya. Hayır. Onlar da korna mı be? Korna bendeki be.
Acemiyim oğlum ben. Çok net bariz acemiyim yani. Lan! <laughs> Kullanacağım motorun amına.
Niye bağırıyorsun lan?
Oğlum bu kaska ben alışamadım. Kaska alışamadım ya.
Niye?
S mi alsam acaba? Oğlum resmen iki ayrı oynuyor bunun ya.
Öyle.
Dedim Hüseyin abinin yanına gideyim.
O kim lan?
Bizim iş yerinden adam. Gerçekten L S iki kaska beyler para vermeyin ya. Vallahi bin lira biriktirin baba ya. Babanıza deyin ki baba bende üç bin lira var. Ya da iki bin lira var. Ben kask alacağım çünkü iki bin liranın altında artık L S kask kalmadı galiba. Babanızdan da bin lira alın baba. Sen benim can sağlığımı güvenmiyor mu de ya. Şey, inanmıyor mu de M T kask alın baba. M T Helmets. L S ikinin canı cehenneme ya. Şu an kafamdaki var ya o kadar rahatsız ediyor ki ben normalde L takıyorum. M T M T kask deneyimim oldu bir kere. Gittim kaza yaptım. Vallahi nasıl korudu beni var ya. Bakın resimleri de şuraya atıyorum. Gider bakarsınız oradan. Harbiden M T Helmets korudu yani. Bu benim arkadaşım Murat. Daelimdaystar. Ben şimdi sağdan go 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 özür dilerim. Murat nereye gidiyor lan acaba? Bir yerden bir yere kadar şey yoktu. Şimdi çatı katında inziva vakti. Hesabı. Şimdi arkadaşlar heh, bunu da söyleyecektim. Geçen günlerde Sakarya dönüşü arkadaşım yine Daelimdaystar Murat top speed'i yüz elli olan makinayla M T sıfır yediyi tokatlıyordu. Neden? Çünkü bu arkadaşımın on yıllık on beş yıllık, daha abartılı olmasın. Bakayım otuz yaşında desen on beş yaşından beri, oha lan pardon on beş de azmış. Bu çocuğun yirmi beş yıllık, babası motorcu olduğu için söylüyorum, motor deneyimi var. Yani bu çocuk yirmi beş, beş yaşından altı yaşından beri motosiklet kullanan bir adam.
Bildiğimiz motosikletlerden bahsediyorum. İki zamanlısı olsun, M Z'ler olsun. Hayır baba, kim kime yol verdi? Hayır, anlamadım. Yani şimdi benim o adamı yakalama şansım yok. Çünkü o adam bu yolları biliyor. Şimdi çatı katında inziva vakti. Ee, ne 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 ne. O yol benim baba. Ha, geçen Sakarya dönüşü arkadaşım. Yine var. Nereden itibaren yoktu ya? Bir yerden itibaren yoktu ya. Ee, genelde kırmızı arabaları bayanlar kullanıyor ama neyse, ön yargılı davranmayalım. Ben çok seviyorum motorumu, motorumu, moto to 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 to, motorumu, motorumu. E bir de gelip bu video böyle hayvan gibi güzel çıkarsa var ya, anam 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 anam. Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla. Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Şimdi e, şuradan giriyorduk herhalde. Ya şimdi ikinci viteste bu motoru kaldırabiliyorum. Mutluyum ya. Şimdi çatı katında inziva vakti, ne zaman verilir haklının hakkı. Şimdi çatı katında inziva vakti, verilir aklının hakkı. Evet, geldik. Burası bizim Hüseyin Şentürk'ün savunmasız karavanın olduğu yer. Hırsızları buradan etiketliyoruz. <laughs> Tövbe aşağı, tövbe tövbe. Allah'ım sen koru yarabbim. Şimdi çatı katında hop.